Kusura bakma yeğen. Şeker yasak bana. İstersen şeker niyetine bir hikaye anlatayım sana. Ha? Hasan Sabbah'ı bilir misin? Hasan Sabbah, yalçın bir dağın tepesindeki bir adam. Kartal yuvası bir kalede oturuyor. Alamut Kalesi'nde. Krallıkları deviren, adalet dağıtan, dehşet saçan bir adam. O zamanın Selçuklu Sultanı Selahaddin, bu Hasan Sabbah'ın peşine kelle avcılarını göndermiş. Hasan Sabbah'ın kellesini istemiş. Gel zaman git zaman Hasan Sabbah'ın elçisi sultana gitmiş saraya. Elçi gelmiş demiş ki sultana bir lafımız olacak. Sultan buyur söyle demiş. Elçi bakmış şöyle demiş ki bu kalabalık olmaz. Sultan kalabalığı göndermiş. Elçi demiş ki bu korumalar da gitsin, lafım sana demiş. Sultan iyice merak etmiş, korumaları da göndermiş. O zaman elçi sultanın yanındaki iki kölemen korumaya bakmış. Demiş ki onları da gönder. Sultan demiş ki onları göndermem. Onlar benim oğullarım. En çok onlara güvenirim. Biz üçümüz bir kişiyiz demiş. Hadi söyle yahut da git. O zaman elçi o iki kölemen korumaya dönmüş. Demiş ki size kılıçlarınızı çekin ve hükümdara kıyın desem ne yaparsınız? İki adam tereddüt bile etmemiş. Emrin olur demiş. Bunun üzerine elçi arkasına bile bakmadan çekip gitmiş. Ertesi gün Sultan Selahaddin Hasan Sabbah'ın peşine gönderdiği kelle avcılarını geri çağırmış.
Güzel hikaye.
Hmm. Sence bu hikayede ben kimim?
Sen Hasan Sabbah'sın.
Ben elçiyim. Elçi.
Okuyalım ki kime sıkacağımızı bilelim.
Sen kitapla kafayı karıştırma kardeş. Lafı dinle yeter. Hadi bakalım. Hadi iyi günler olsun sana. Ezel, nereye düştün öyle yeğen?
Çalışıyorum dayı. Buyur.
Hiç. Dün akşamdan konuşamadık. Bir faydam oldu mu merak ettim.
Sağ ol. Tamamdır. Ama bana yaptırmadığın şeyleri üstüne alıyorsun. Dikkat et üstüne yapışmasın.
Sırada ne var?
Daha önce bir iş var.
Ee, var mı yardıma ihtiyaç?
Yok. Bu diğerleri gibi değil. Kendi kendine giriyor kafese. İnsanın serbest bırakası geliyor vallahi.
Ee, bırakacak mısın yeğen?
Konuşuruz dayı.